Bir bilge varmış. Ne sorarsan cevap verirmiş. Onu çekemeyen biri demiş ki, ona öyle bir soru soracağım ki kesinlikle bilemeyecek. Ne soracaksın diye sorduklarında ise, elimde bir kelebek var, ölü mü diri mi diye soracağım. Eğer diri derse elimi sıkıp öldüreceğim. Ölü derse elimi açıp bırakacağım. Uçup gidecek. Bilgenin yanına gidiyor ve sorusunu soruyor. Elimdeki kelebek ölü mü diri mi diyor. Bilgenin cevabı ise müthiş. O senin elinde.